Yepyeni bir Brawl Stars TikTok videolarından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne geldi arkadaşlar? Brock'un kostümü dükkana geldi arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Supercell yaptı yapacağını ve arkadaşlar özel tekliflere bakın. Özel tekliflere bakın. Amber, neydi? Spike, Sandy, Leon. Nedense bir tek şuradaki Crow'umuz yok. Şuradaki Crow'umuz yok. Neden acaba? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte şuradaki Bro Retro Bro'u alacağız. Gördüğünüz üzere ücretsiz verildi Supercell tarafından. Hemen bir aday işgal hemen alıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra yandaki çan işaretinden bildirimleri almayı unutmayın. Arkadaşlar almamı istiyorsanız kanala abone olun. Bu video 10 like gelirse devamı gelecek. Önceki videoya 10 like gelmiş, ben de devamını getirdim. Arkadaşlar like attıysanız açıyorum. Like attıysanız alıyorum. Kanala abone olun. 300 aboneye az kaldık. Ve ha gayret sizler cansınız. 15 mi abone ne kaldı sanki 15 gibi ya da bilmiyorum. Arkadaşlar alıyorum, aldım. Brock'un kostümü Retro Brock. Deneyelim bunu. Oynuyor gördüğünüz gibi yanında. Aldık ve hemen Brock'un kostümünü seçelim şöyle. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi özel teklifler de yılbaşı teklifleri de var. Gördüğünüz gibi. Hemen bir aday işgalinde oynayalım arkadaşlar sizlerle birlikte hemen başlıyoruz. Evet kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar şuradaki Barley benim. Barley buraya gel. Bakalım atışları nasılmış. Şöyle hop. Aynı. Bir şey fark etmiyor. Şöyle hop, şuraya bir atalım. Bana yaklaşır. Arkadaşlar kostüm çok fena güzel. Şöyle şuraya bir atalım. Herkes görmüş olduğunuz gibi almış. Şöyle, tamam öldük, bir şey olmaz. Zaten bu haritalık değil bu. Bir şey olmaz. Arkadaşlar biz savaş topu girelim. Ya da şöyle. Savaş topuna şurada. Hemen savaş topu girelim. Güzel bir kostüm. Sizler nasıl buldunuz hemen yorumlar kısmına yazın. Markette. Herkes bakın arkadaşlar almış. Şöyle bir deneyelim. Of. Şöyle roket atalım bir tane şuraya. Gel bakayım. Şu 8 bit çok inatçı ya. Bir savaş topu atalım. Şöyle. Yılbaşı emojilerini de alsaydınız arkadaşlar. Siz ölün bakalım bir. Şuradan roketi çakalım size.
Gel bakayım sen buraya, hop şöyle. Şöyle gel sen, sen bendesin. Tamamdır. Şurada. Şuradasın. Şuradasın. Sen şöyle şunu. Şimdi şuraları bir atalım. Yolumuz açılsın. Şöyle gel bakayım oraya 8 bit. Bunlar bir gol atacak bana ya, bize. Gördünüz. Tamam, en azından biz denemiş oluyoruz. Şunu bir alalım şöyle. Şöyle alın şu roketi bir. Bana ver Ems. Hemen atın şu golü. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve sağda solda iki tane video var. O iki videoyu tıklamayı unutmayın. Diğer videolara da oradan ulaşın. Arkadaşlar kanalıma ortadan da abone olabilirsiniz. Zaten yenilik. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekran sağında ve solunda iki tane video var. O iki videoya tıklamayı unutmayın ve diğer videolara gidebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.